Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. Çocuklar 3. sınıf Türkçe bu haftaki konumuz olayları oluş sırasına göre sıralama. Çocuklar olayları ya da durumları anlatırken olayların oluş sırasına göre anlatmamız gerekir. Olayları oluş sırasına göre anlatırsak eğer olayları daha doğru anlayabiliriz veya daha doğru anlatmış oluruz. Olay nasıl başlamış, nasıl devam etmiş ise buna göre bir sıralama olmalı çocuklar. Olay nasıl başlamış, nasıl devam etmiş? Olayı anlatırken ne yapmamız gerekiyor? Buna göre bir sıralama yapıp olayı arka arkaya ne yaparız? Anlatırız. Peki bunu gerçekleştirirken çocuklar bazı sözcükler kullanıyoruz. Bize yardım eden sözcükler kullanıyoruz. Nedir bu bize yardım eden sözcükler? Örneğin önce, sonra, daha sonra ve en sonunda sözcüklerini kullanarak ne yapabiliriz? Anlattığımız olayı belli bir sıralamaya koymuş oluruz. Evet, hadi daha iyi anlayabilmek için bir örnek okuyalım. Önce kütüphaneye gittim. Sonra aradığım kitabı buldum. Daha sonra ödevimi yazdım. En sonunda ödevim artık hazırdı ve kitabı yerine koyup kütüphaneden ayrıldım. Bakın şimdi burada olayın oluş sıralamasında neler var? Kütüphaneye gitmek, kitabı bulmak, ödevi yazmak ve kütüphaneden ayrılmak çocuklar, değil mi? Şimdi bunları oluş sıralamasına göre sıralarken veya sözlü olarak ifade ederken veya yazı olarak ifade ederken hangi sözcükleri kullandık? Bakın önce, sonra, daha sonra ve en sonunda sözcüklerini kullanarak ne yapmış olduk? Olayı oluş sırasına göre sıralamış olduk. Bir örneğimiz var. Şimdi buradaki noktalı yerleri biz tamamlayalım. Nokta nokta arkadaşlarla sahada buluştuk. Nedir çocuklar? Önce arkadaşlarla sahada buluştuk. Sonra iki takım oluşturduk. Daha sonra evet maç başladı. En sonunda maçı bizim takım kazandı. Bakın olayın akış sırası nasıl? Sahada buluşmak, iki takım oluşturmak, maç başlaması ve maçı bizim takımın kazanması. Şimdi bu olayın oluş sıralaması çocuklar.
Biz bunu yazılı veya sözlü olarak ifade ederken evet dedik ya bazı sözcükleri kullanacağız. İşte önce arkadaşlarla sahada buluştuk. Sonra iki takım oluşturduk. Daha sonra maç başladı. En sonunda da maçı bizim takım kazandı. Bu şekilde çocuklar olayın daha iyi anlaşılabilmesi için veya olayın gerçekleşme sırasının daha iyi anlaşılabilmesi için de bazı sözcükler kullanıyoruz dedik. İşte önce, sonra, daha sonra ve en sonunda gibi sözcükleri kullanarak da olayın akış sırasını, oluş sırasını daha iyi ifade etmiş oluruz. Evet, örneklerimiz var. Bunları da yapalım beraberce. Bakın, önce toprağa çukur kazdık. Sonra fideyi çukura koyduk. Daha sonra çukuru toprakla kapattık. En sonunda diktiğimiz fideyi suladık. Evet, diğer örneğimizi de yapalım. Evet, resim defteri ve boyalarını çıkarttı. Önce resim defterini ve boyalarını çıkarttı. Sonra resim defterine güzel bir resim çizdi. Daha sonra boya kalemleriyle çizdiği resmi boyadı. En sonunda hazır olan resmi öğretmenine gösterdi. Bakın ne yapmış olduk? Olayları oluş sırasına göre sıraladık ve sıralarken de evet bu yardımcı sözcükleri kullanarak anlatımımızı veya yazdığımız metni evet daha anlaşılabilir bir şekilde dönüştürmüş olduk çocuklar. Evet, bir etkinliğimiz var. Şimdi etkinliğimizde bize evet bakın olaylar verilmiş. Bunları birden başlayarak numaralandırmamızı istiyor. Yani olayların hangisi önce gerçekleşmiş bunu bulup ilk önce gerçekleşen olaya 1 deyip daha sonrasıyla sıralı 1 bu gerçekleşti, 2 bu, 3 bu, 4 bu şeklinde bunu numaralandırmamızı istiyor çocuklar. Evet. Yakan top oynamaya karar verdiler. Teneffüs sonuna kadar yakan top oynadılar. Zil çalınca sınıfa girdiler. Teneffüste arkadaşlarıyla toplandılar. Bakın önce teneffüste arkadaşlarıyla ne yaptılar? Toplandılar. O zaman buna ne diyorum ben çocuklar? Bakın 1 diyorum. Sonra toplandıktan sonra ne yapıyorlar çocuklar? Bakın yakan top oynamaya karar veriyorlar. Ona da 2 diyorum. Daha sonra teneffüs sonuna kadar yakan top oynadılar. Buna da 3 diyorum. En sonunda zil çalınca sınıfa girdiler. Bakın buna da ne diyorum çocuklar? 4 diyorum. Ne yapmış oldum? Olayları oluş sırasına göre sıralamış oldum. Bu şekilde anlatım daha güzelleşiyor ve daha anlaşılabilir hale geliyor çocuklar. Peki İkinci etkinliğimizi beraber yapalım. Önce okuyalım çocuklar. Plana göre hareket ettiği için hayatı çok güzel, düzenli oldu. Burcu kendine günlük plan hazırladı. Düzenli olarak her işi zamanında yapması kendine güvenini arttırdı. Her gün bu plana göre hareket etti. Bakın önce Burcu kendine günlük bir plan hazırladı değil mi çocuklar? Buna ne diyoruz biz? 1 diyoruz. Sonra her gün bu plana göre hareket etti. Bakın buna da ne diyorum? 2 diyorum. Peki sonra plana göre hareket ettiği için hayatı düzenli oldu. Bakın aşama aşama. Evet. Buraya da ne diyoruz çocuklar? 3. Peki en sonunda düzenli olarak her işi zamanında yapması kendine güvenini arttırdı. Buna da ne diyorum çocuklar? 4 diyorum. Evet, bu hafta sizinle neyi öğrendik çocuklar? Olayları oluş sırasına göre sıralamayı öğrendik. Olayları oluş sırasına göre niçin sıralıyoruz? Daha iyi anlattığımızın anlaşılabilmesi veya yazdığımızın daha iyi anlaşılabilmesi için, evet, olayları anlatırken veya yazarken oluş sırasına göre sıralamamız gerekir. Ve neyi öğrendik sizinle? Olayları oluş sırasına göre sıralarken bazı yardımcı sözcükler kullanıyorduk. Önce, sonra, daha sonra ve en sonunda gibi sözcükleri de kullanarak yazımımızı veya anlatımımızı daha anlaşılır hale getirebiliriz çocuklar. Evet, bu haftaki konu anlatımımız sona erdi. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.